Merhaba arkadaşlar, öncelikle iyi çalışmalar dilerim. Sorumuza bakalım. Bir makinenin saatte x ürün üretirken birim cinsinden tükettiği enerji miktarı fx fonksiyonu ile hesaplanmaktadır. Buna göre bu makinenin 100 ürün üretebilmesi için tüketmesi gereken enerji miktarı en az kaç birimdir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar minimum enerji miktarını soruyor. Biz minimum maksimum problemlerinde ne kullanabiliriz? Tabii ki parabolümüzü kullanabiliriz. Fakat hocam bu üçüncü dereceden parabolle ne ilgisi var diyebilirsiniz. Hemen sorunun başına dönelim. X üründen bahsediyor. Biz bir ürün için tüketilen enerji miktarını bu fonksiyonu x'e bölerek bulamaz mıyız? Bulabiliriz tabii ki. Öyleyse fonksiyonumuzu hemen x'e bölelim. Değil mi? Ve buradan neye ulaşalım? Bir ürün için ne kadar enerji tüketildiğini. X'e böldüğüm takdirde karşıma gelen fonksiyon x kare bölü 8 eksi x artı 80 olacak. Peki arkadaşlar bu artık ikinci dereceden bir fonksiyonsa ne belirtecek grafiği? Parabol belirtecek. Minimum değerine biz nerede ulaşabiliriz kolları yukarı doğru olan bir parabolün? Tepe noktasında. Tepe noktası nedir? R ve K'dır. Peki R dediğimiz ifade nedir? Eksi B bölü 2A'dan 1 bölü 2 bölü 8'dir değil mi? Öyleyse R değerimiz 8 bölü 2 olacağı için 4'e eşit olacaktır. Peki fonksiyonda R yerine 4 yazdığımızda K değerimizi ne buluyoruz? Hemen ona bakalım. X yerine R'yi yani R yerine de 4'ü yazıyorum. 4'ün karesi bölü 8 eksi 4 artı 80. Bakın buradan neye ulaştım arkadaşlar? 16 bölü 8 2. 2 eksi 4 eksi 2 artı 80'den 78'e. Bir ürün için tüketilen enerji miktarı minimum 78 ise 100 ürün için nedir arkadaşlar? 7800'dür.